ÖZCAN DENİZ ve Feyza Aktan'ın olaylı boşanma sürecindeki iddialar gündemi meşgul etmeye devam ediyor. Deniz ve Aktan arasındaki olaylı sürece Özcan Deniz'in kardeşi Sibel Semerci de dahil oldu. Semerci sosyal medya hesabından anne olmak sadece doğurmak mıdır? Belki bilmeyenler bir şeyler öğrenir konulu anket düzenleyip Feyza Aktan'ın çocuğuna karşı ilgisiz olduğunu, ona yemek yerine abur cubur vererek beslediğini, çocuğunun saçlarının sarı olması için kimyasal kullandığına kadar pek çok iddialarda bulundu.